YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul 2. Sınıf Türkçe 2. Kitap Atatürk'ün Çocuk Sevgisi Metni Etkinlik Cevapları sayfa 66, 67, 68, 69, 70, 71'i inceleyeceğiz. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap sayfa 66'dan 71'e kadar. Soru: Başlığı ve görselleri inceleyip metnin konusunu ve metinde anlatılan olayları tahmin ediniz. Cevap: Metnin konusu Atatürk'ün çocuk sevgisidir. Atatürk'ün çocuklarla konuştuğu, onların sorunlarını dinlediği ve onlara güvendiği anlatılıyor. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap sayfa 68 cevapları. Soru: Metnin konusunu yazınız. Okuma öncesi yaptığınız tahmin ile metnin konusunu karşılaştırınız. Cevap: Metnin konusu Atatürk'ün çocuklara olan sevgisidir. Okuma öncesinde metnin Atatürk ve çocuklarla ilgili olacağını tahmin etmiştim. Tahminim doğru çıktı. Soru: Koyu yazılmış sözcüklerin anlamlarını cümlelerden hareketle tahmin ediniz. Sözcüklerin sözcük anlamını yazarak tahminlerinizi karşılaştırınız. Cevap: Toplum kelimesi. Tahminim insanların bir arada yaşadığı topluluk. Sözcük anlamı aynı yerde yaşayan ortak kuralları olan insan topluluğu. Yurt kelimesi. Tahminim üzerinde yaşadığımız vatan. Sözcük anlamı bir milletin üzerinde yaşadığı, bağlı bulunduğu toprak, vatan. Soru: Yeni öğrendiğiniz sözcüklerle cümleleri yazınız. Cevap: Yeni öğrendiğim cümleler. 1. Bizim toplumumuzda yardımlaşma çok önemli. 2. Türkiye benim güzel yurdum. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap sayfa 69 cevapları. Soru: Metinle ilgili sorularınızı cevaplayınız. 1. Mustafa Kemal Atatürk çocuklarla vakit geçirirken neler yapardı? Cevap: Mustafa Kemal Atatürk çocuklarla vakit geçirirken onların dertlerini dinler, sorular sorar ve doğru cevap vermelerini verdikleri zaman ödüllendirirdi. 2. Mustafa Kemal Atatürk çocuklarla önemli olduklarını ifade ederken ne derdi? Cevap: Mustafa Kemal Atatürk çocuklara önemli olduklarını anlatırken bugünün küçükleri, yarının büyükleri derdi. Soru: Mustafa Kemal Atatürk'ün sınıfımıza geldiğini hayal ediniz. Ona söylemek istediklerinizi selamlaşma ve hitap ifadeleri kullanarak anlatınız. Cevap: Sevgili Atatürk, sınıfımıza hoş geldiniz. Sizi gördüğüm için çok mutlu ve gururluyum. Bizlere Cumhuriyeti armağan ettiğiniz ve çocuklara değer verdiğiniz için size teşekkür ederim. Siz bizim için sadece bir lider değil, aynı zamanda bir yol göstericisiniz.
Söz veriyorum, derslerime düzenli çalışacağım. Arkadaşlarıma ve öğretmenlerime saygılı olacağım. Siz bugünün küçükleri, yarının büyükleridir demiştiniz. Bizler de sizin güveninizi boşa çıkarmayacağız. Sizi çok seviyoruz ve her zaman yolunuzda gitmeye devam edeceğiz. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Sayfa 70 Cevapları. Soru. Renkli verilen sözcüklerle örnekteki gibi cümleler yazınız. Arkadaşım üzgün olduğumu öğrenince hemen yanıma geldi. Okulumuzun bir öğrencisi olmaktan dolayı mutluyum. Cevap. Bir sabah hava çok güneşliydi. Küçük Ayşe bahçeye çıktı ve çok mutluydu. Ama birden bulutlar geldi. Hava karardı ve Ayşe biraz üzüldü. Bahçedeki ağaçlar çok büyüktü. Yanında çiçekler ise çok küçüktü. Ayşe eve dönünce ayakkabılarını temizledi. Ama oyun oynadıktan sonra kirlenmişti. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları 1. Kitap Sayfa 71 Cevapları. Soru. Bilmecelerin cevaplarını yazınız. Gelecekte hangi mesleği seçmek isterdiniz? Nedenleriyle anlatınız. Hastalar koşar gelir. Burası hastanedir. Ben beyaz giyinirim. Bilin bakalım ben kimim? Cevap doktor. Kuşları, ormanları, hayallerimi resmederim. Fırça ve boyalarla resimlerimi renklendiririm. Cevap ressam. Kavun, karpuz, çilek, muz, biber, domates, patlıcan, taptaze meyve sebze sunarım tezgahımda sizlere. Cevap manav. Taksiyle, otobüsle yolcuları taşırım. Bıkmadan, yorulmadan görevimi yaparım. Cevap şoför. Çocuklarımı eğitirim. Okullardır benim evim. Sabır sevgi ile öğretmektir görevim. Cevap öğretmen. Suçluları yakalar, güvenliği sağlarım. Yaz kış gelmeden her güçlüğü aşarım. Cevap polis. Soru. Gelecekte hangi mesleği seçmek isterdiniz, nedenleriyle anlatınız. Cevap. Ben gelecekte doktor olmak isterim. Çünkü insanlara yardım etmeyi, hasta olanları iyileştirmeyi çok seviyorum. İnsanların sağlıklı ve mutlu olmasını görmek beni mutlu eder. Ben gelecekte öğretmen olmak isterim. Çünkü çocuklara bilgi vermeyi ve onları yetiştirmeyi çok seviyorum. Onların mutlu ve başarılı olmalarını görmek beni çok mutlu eder. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.